Bizim bu girişimimizden, bu kardeşlik projemizden birileri ciddi şekilde rahatsız oldular. Sadece rahatsız olmakla kalmadılar. Bu süreci engellemek için, bu süreci sekteye uğratmak için ellerinden gelen kışkırtmayı, tahrik, provokasyon ne varsa sahnelemeye başladılar. Açık açık söylüyorum. Tıpkı terör örgütü gibi B D P de bu ülkede benim Kürt kardeşlerimin sorunlarının çözülmesini istemiyor. B D P gençlerin ölümünü, anaların babaların gözyaşını kendi varlığının teminatı olarak görüyor. Sevgili kardeşlerim, bu gençlerin kanından beslenmektir. Anaların gözyaşından beslenmektir. Anneler ağlamaya devam etsin ki biz ayakta kalalım derdindeler. Buradan, Kahramanmaraş'tan Kürt kökenli vatandaşlarımın tamamına sesleniyorum. Kürt annelerine sesleniyorum. Sizin yavrularınızın kanı üzerinden siyaset yapanlarla artık aranıza mesafe koyun diyorum. yedi yaşındaki çocuğun eline taş verip arkasına saklanan yedi yaşındaki ilkokul çocuklarının üzerine havai fişek atan bu korkaklarla aranıza mesafe koyun diyorum. Gençleri alıp dağa götüren, onların eline silah verip ölüme gönderen, sonra da cenazelerini teslim karşılığında para isteyen bu canilerle aranıza artık bir sınır çizin diyorum. B D P ve terör örgütü on iki Eylül halk oylamasında nasıl Ergenekon'la aynı hizaya geldiyse bugün de Ergenekon'la aynı hizada duruyor. Bunlar AK Parti karşıtlığında bir kez daha buluştular. AK Parti sorunları çözdükçe bunlar rahatsız oluyorlar. AK Parti okulları yaptıkça, AK Parti hastaneleri yaptıkça, AK Parti yolları yaptıkça bunlar rahatsız oluyorlar. AK Parti köylere yol, su, elektrik götürdükçe bunlar rahatsız oluyorlar. AK Parti annelerin gözyaşını dindirdikçe bunlar tahriklerini artırıyorlar. Bunlar Doğu ve Güneydoğu'yu yokluğa, yoksulluğa, kin, öfke, nefret ve kana mahkum etmek istiyorlar. Bunlar bataklıktan besleniyorlar. Bataklık kurudukça dengelerini, ölçülerini, vicdan ve izanlarını yitiriyorlar. Biz bu oyunu bugüne kadar bozduk kardeşlerim. Bundan sonra da hep birlikte, sizlerle birlikte bozacağız. Ben eminim ki milletin bu tezgahı bir kez daha alt üst edecektir. Ben eminim ki yetmiş dört milyon hem Kandil'e hem Silivri'ye gereken cevabı otuz beş gün sonra verecektir. Sevgili kardeşlerim, sevgili Kahramanmaraşlılar, biz hizmet üretmeye devam edeceğiz. Biz Türkiye'yi kardeşlik üzerinde büyütmeye devam edeceğiz. Sekiz buçuk yıl bu ülkede hizmet ürettik, eser ürettik. Daha fazlasını yapmaya